Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle çanta aparatı ve ip kullanarak harika bir tığ işi e, kordon askı modeli yapacağız. Bunu elbise askılarında, çanta saplarında her yerde kullanabilirsiniz. Takı aksesuar olarak da yapabilirsiniz. E, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğeni yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Hadi şimdi birlikte başlayalım. Hemen şöyle aparatımı alıyorum. Bunu da buradan gizleyerek ilerleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. Dibine değil, bir önüne batarak ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. İkili trabzan yaptım. Şöyle tığımın üzerine alıyorum ipimi. bir, iki, şu araya gelip şöyle fıstık yapar gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı kez doldurduktan sonra şuraya batıyorum. Bunu içerisinden şöyle geçirip bağladım. Buraya battım. bir, iki, üç, dördüncüyü de birlikte bu şekilde çıkardım. Bir zincir çektim, çevirdim. bir, iki, burada trabzanlarım vardı. üç, dört, beş, altı. üç zincir çevirdim, çektim, çevirdim arkasını. Bir ikinciye battım. İkili trabzan.
Baştaki ile birlikte bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanım oldu. Tığımı aldım. Üçüncüye şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez doldurduktan sonra devamındakinde bakın şuraya beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle çıkardıktan sonra şu sonuncu sık iğneme batıp bir, iki, üç, dört kez bu hamleyi yapıp çeviriyorum. Birinciyi yine hemen buraya batıyorum sık iğnemi. İkinciyi buraya batıyorum. Üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci sık iğnem, altıncıyı da köşeye şöyle batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. bir, ikinciye battım. İkili trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez battıktan sonra şöyle hepsini içerisinden geçiriyorum. Sonuncu sık iğneme de batıp dördüncüyü de birlikte kapatıyorum. Bir zincir çevirip devam ediyorum.
Trabzan tepelerine bakın. Burada yerleri var. Bu şekilde dilediğimiz ölçüde modelimizi büyütüyoruz. Ben biraz daha büyütüp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bu kadar büyüttüm. Bakın hiçbir şey olmuyor. Bununla elbise askısı, başka şeyler yapabilirsiniz. Böyle çanta sapında kullanabilirsiniz. Çok hoş, çok şık bir model oluyor. Son kez şöyle bir tane daha yapalım. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra sarma işlemine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım ben. Siz ipin inceliğine, kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç zincirle yükseldim. Çevirdim hemen. Birinci sık iğnemi buraya yapıyorum. Diğerlerini trabzan tepelerine batıp altı tane, bir, iki, üç, dört, altı tane sık iğnemi oluşturuyorum. Tekrar çevirdiğimde aynı işleme devam etmiş oluyorum arkadaşlar. Yapmak isteyen kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.